Ne yapacağız?
Ha burada birkaç tane parke taş var abi. Taşımız yetmiyor da bunları aldım.
Mutfağın bugün büyüklerini koyacak mısınız? Eyvallah. Cümleten selamun aleyküm.
Al bakayım şunu. Ben de şunu alayım, dur bakayım. Ağır mı? Bir bak bakayım. Ha bu, bu farklı. İki tane burada var.
Onların biri açık renk, biri koyu renk. Onların bir kısmı açık, bir kısmı koyu ha.
Bir tane beyaz var. Şunlar, ne, şunlar lazım bize.
O Müge Hanım'ın villasına kabloyu yukarıda bırakmış. Yüksek atıyor diyor senin usta. Baktın mı ona?
Olmadı mı? Ben onu kontrol ettiydim ama.
Pah atıyor diyor. Bir baksana ona, ayak takılmasına. Gerçi adanın altında kalabilir belki bir kısmı ama yine de pah yapmasın. İnsanların ayağı takılır belki.
He. Ben onu kontrol ettiydim ya.
Bir baktı.
E, A. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? E, A çıkaramadım ama. Siz nasılsınız? Evet arkadaşlar, kimler bizimle? Yerleri beyaza boyadık. Evet. Merak etme sıcakla. Merhaba. İyi bakayım siz. Ama yememesi bile beklenmiyor. O kadar sıcak ki. Gölgeye kaçalım. Neredeyim? Samsun'dayım. Sen neredesin? Samsun. Siz? İzleyiciler.
Merhaba Irmak. Evet, kuşçu camiası nerede? Bizim tarikatlar nerede? Gitmek istiyorsan gitmelisin. Ay, gündüz gündüz sivrisinek mi olur? Aleykümselam Metin abi. Aleykümselam abi. Bizden de İsviçre'ye gönlü güzel insanlara selam olsun. Nasılsın Metin abi? Ne var ne yok? Merhaba Aylin. Vallahi abone olursanız seviniriz. Abone olursanız seviniriz. Bildirimlerden de tümünü işaretlerseniz her canlı yayın açtığımızda, videolar yüklediğimizde, paylaşım yaptığımızda size bildirimler gelecektir. Ve a, kodumun çocuğu seni. Senin ben bir karım yok da şimdi senin anana, karına, şimdi çocuksun. Yani yavşaklığın ne anlamı var? Yüzüme konuş, senin billurlarını öpeceğim. Sen yüzüme konuşabil, senin billurlarını öpeceğim. Ellerini, ayaklarını öpeceğim. Sana namus şeref sözü. Sen karşıma çık da benim karşıma konuş bakayım o kelimeyi. Şimdi et, bayanlar var, küfür etmeyeceğim burada. Aleykümselam Emrah. Sağ olasın, Allah razı olsun. Sahte hesap işte abi. Senin eğer abi var ya, etini ısırarak seni öldürmezsem adam değilim de. Uzaktan uzağa konuşuyorsunuz işte. Aleykümselam doping hafıza. Metin abi. Sahte hesap da. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Bu akşam var mezatımız Emrah. Bu akşam güzel bir mezat yapacağız. Hem salon mezatı olacak. Hem salon mezatı hem canlı yayınımız olacak. Metin abi bilen biliyordu abi. Sevmiyorum bu tarz konuşmaları. Rahat bir insan değiliz. Yediremiyoruz. Aleykümselam, aleykümselam. Ali Asaf hoş geldin. Sen ne yapıyorsun Emrah? Kuşlar ne alemde? Yavruları falan ne yaptınız kuşları? Metin abi sen nasılsın? Ne var ne yok abi? Ne iş yapıyorum? Birçok iş yapıyoruz kardeşim. Ama asıl mesleğimiz inşaat. Aleykümselam Mustafa Kaymaz, hoş geldiniz. Allah razı olsun Metin abi. Vallahi uçan kuşumuz da yok. Hep tüydeler. Yoksa sana kahve eşliğinde güzel bir keyif yaptırdık ama abi. Uçan kuş yok. Hayvanlar aşırı sıcak. Çok tüydeler. Yani dışarıda iki dakika duramıyoruz. Lavabo giderine mi girmiş? Emrah o nasıl bir şans ya? Orada ne işi varmış onun? Nasıl girmiş oraya? Geçmiş olsun kardeşim. İşte kuş bu. Enteresan enteresan şeyler olur.
Aynen öyle vallahi Metin abi. Kuşun düşmanı çok, talihsizliği çok, sıkıntısı çok. Gerçekten kuşa sahip çıkmak çok zor. Ya saldık hayvanlar orada duruyorlar. Sağdan soldan bir şey gelse dalsa göremiyoruz. Uçursan atmaca sıkıntısı var. Yaz sezonu zaten tüy zamanı. Buzda dişi almışlar mı? Anlamadım ki Emrah. Ama sabah yemledim, akşam geldim yok gönderdim iki takımın hepsi gitti. Buzda dişi almışlar. Anlamadım ki. İki takımın da dişi. Sıkıntı yok, dişi gönderelim. Gönderelim dişi sana kardeşim. Sıkıntı yok. Kuştan bol bir şey yok Emrah, sana bir şey olmasın. Canını sağ olsun. Kuştan bol bir şey yok. Aleykümselam gizemli kız, hoş geldin. Kuştan bol bir şey yok. Sana bir şey olmasın. Metin abi düşmanı çok ya kuşun. Yerde kedi, köpek, sansar, gelincik, geme, havada atmaca, şahin, kerkenez. Hani kerkenez yine kuşa bir şey yapmıyor da. Çakır doğan. Kuşun düşmanı gerçekten çok ya. Yerde en büyük düşmanı insan.
Kuş işinde yerin, zamanın, vaktin gerçekten güzel olacak. Mekanla zaman çok önemli. Aynen öyle Metin abi. Gerçekten öyle. İnsanoğlu her şeyin bir numaralı düşmanı. En tehlikeli yaratığa köpek balığı diyorlar ama bana göre insanoğlu hepsinden daha tehlikeli. En güzeli bunları besleyeceğim. Gel. <laughs> Bak kuşların oraya gitme. Hadi. Git. Pişt. Kuşların oraya gitme. Hadi. Hadi. Pişt. Maalesef öyle Metin abi. Gerçekten öyle. İnsanların yüzde sekseni alışmış yalaka, pop poplayıcı, yüzüne iyi konuşup arkandan kuyunu kazan insanlara. Yüzüne iyi konuştun mu senden iyisi olmuyor. Sırtını sıvazla, tamam. Bu insanlara o hak Metin abi. Bu insanlara o hak da bizim vicdanımız el vermiyor. Bizim vicdanımız el vermiyor.
Ama şu bir gerçek. İyi olanın da altın bileziğe gereği yok abi, ihtiyacı yok. İyi olan bir şekilde gidiyor. Ama demek istediğini çok iyi anladım. Maalesef öyle. Allah gülmekten ayırmasın abi. Allah gülmekten ayırmasın. Onlar olacak ki biz güleceğiz. Onlar devam edecek ki biz onlara böyle güleceğiz abi. Aleykümselam Özkan abi. Aleykümselam abi. Ne yapıyorsun abi? Ne var ne yok? Bu nasıl bir sıcak ya? Adamı gölgede bile bunaltıyor. Nasıl devam ediyor mu oraya abi? Devam ediyor mu? Bir ara bırakacaktın. Ne oldu abi?
En güzel abi, boş ver. Dayanabildiğin kadar da dayan abi. Devam edebildiğin kadar devam et. İyisi yok. Özkan abi iyisi yok. Küçük şartlar yüzünden de düzeni bozmaya gerek yok. Maalesef böyle gidecek abi. Maalesef böyle gidecek. Hayırlı kandiller abi. Kandilimiz mübarek olsun bu arada herkesin. Vallahi abi uğramaya çalışırım da. Bu ara fazla bir vakit bulamıyoruz nedense. Ama bir ara kaçıp geleceğim. Bizim çocuklar geçen gün oradaymış, haber vermediler. Oturmuşlar üst katta. Müsait bir zamanda kaçıp geleceğim inşallah abi. Az bir kafamız bir rahatlasın da. Tanır mısın bilmiyorum ki, tanıştırmadım sizi herhalde onunla. Tanır mısın bilmiyorum ki. Gelmişler oraya iki üç kişi. Oturmuşlar kalkmışlar sonra. Ertesi gün söylüyorlar bize de. Kuşlar ne yapıyor? Yemlendiler mi? Çok sıcak ya. Felaket sıcak. Sincap mı var lan? <laughs> Sincap'a bak sincap'a.
Kaçtı. Ceviz çalıyor ağaçta. Tamam, sen bir abone ol, biz de bakarız. Hadi yine de kapatalım, çok sıcak. Sıcak ya, dışarıda durun. Evin nesine kapatalım. Ee, başka kimler bizimle? Kimler bizimle başka? Ses veren olmadığına göre üç tane gizli izleyicimiz mi var? Akşam mezata kimler bizimle? Akşam mezata kimler bizimle?
Ses veren yok, sohbet eden yok. O zaman son kalan izleyiciye de selam edelim. Hoşça kal diyelim. Kendinize iyi bakın. Akşam mezatta görüşmek üzere.